L park alanına geldi. Sağ sinyalimizi verdi. Vitesimizi bire mutlaka alıyoruz burada. Burada tepesi beyaz olan dubaları kullanıyoruz arkadaşlar. Beyaz dubayı aynanın uç kısmına gizledikten sonra aradan alt kısmını görüyor. Direksiyonumuzu tam sağa topladık. Geri manevramıza taktık aracımızı. Debriyajımızı kavrama noktamıza getirdik. Aracımız düzelene kadar geri manevra gelişimizi yapıyoruz. Evet, dubaları kontrol ediyoruz aynalardan. Araç düzeldiğinde durduk. Bir buçuk topluyoruz. Evet, teker düzeldi. Şu an kaldırımdan bir çıkış yapıyoruz. Evet. Aynamız dubaya geldiğinde adaylara geçmesin diye söylüyoruz. Tekrar sağ sinyal, vitesimizi bire aldık. Direksiyonu çok az bir çevirdik. Burada L parktan çıkışımızı yapıyoruz. Kontrollü bir şekilde solumuzu kontrol ettik. Gelen araç var mı diye.